Test kırk altı soru üçe bakıyoruz arkadaşlar. A B C dik üçgen demiş. B A C A'ya dik, yani burası doksan. B E ve C D açıortay. A E üç, E C de dokuz santim olduğuna göre arkadaşlar D C uzunluğu kaç santimdir demiş. Şimdi arkadaşlar bir üçgende B D ve C D açıortay olduğu için A D uzunluğu da açıortay olacaktır. Dolayısıyla bakın buralar kırk beşe kırk beş diyebiliriz. Aynı zamanda bir üçgende iki tane iç açıortay arasında kalan açı doksan artı doksan bölü ikiden burası yüz otuz beş derece. Dolayısıyla E D C açısı kaç derece gelecektir? kırk beş derece. Şimdi arkadaşlar şu iki üçgene dikkat edelim. Bunlardan birisi E D C üçgeni, birisi de A D C üçgeni. Neden? Çünkü bakın şuradaki açıyı alfa dersek, bakın alfa kırk beş, bir de büyük üçgene baktığımız zaman alfa kırk beş. Dolayısıyla bakın E'deki açıya beta dersek A D C açısının tamamı beta olacaktır. Yani küçük üçgenle büyük üçgen benzerdir. Bizden D C istiyor. X diyelim. Bakın beta'nın karşısında x. Büyük üçgende beta'nın karşısında on iki. Arkadaşlar kırk beşin karşısı dokuz. Büyük üçgende kırk beşin karşısı x. Buradan x kare eşittir yüz sekizden arkadaşlar x uzunluğumuz altı kök üç gelecektir. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.